Sayın Gültekin Uysal'a dönelim şimdi. Sayın Başkan merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, şimdi sokağa çıktığınızda eminim sadece bugün hani Muğla'dasınız ama 14 Mayıs'tan sonra belki başka illere de gittiniz. Şu anda seçmen size ne söylüyor? İkinci tur konusunda başta Kılıçdaroğlu'na oy verenler, Millet İttifakı seçmeni motivasyonu yüksek mi? Ve gitmeyen seçmeni özellikle götürebilecek misiniz ilk turda gitmeyen seçmeni? Nedir izleminiz?
Tabii siyasi tarihimizde yerleşik olmayan bir pratik ikinci tur. Genel olarak tabii genel seçim ve parlamento seçimiyle birlikte Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk turda beraber yapıldı. Alandan milletvekili adaylarının da çekilmiş olması genel bir rehavet hali var ama biz adeta deyim yerindeyse toplumsal nabzı, siyasal nabzı yükseltmek için özellikle de muhalefet olarak açık ara önde çıktığımız yerlerde daha da mesafeyi açabilme imkanımız var. Buralarda başta yöneticilerimiz, sahada aktif çalışan teşkilatlarımız bütün bunlarla beraber bu süreci nabzı yükseltmek adına faaliyetler yürütüyoruz. Ben son hafta içerisinde daha da yükseleceği kanaatindeyim. Ama özellikle muhalif seçmenin motivasyonun daha yüksek olduğu kanaatindeyim.
Hı.
Sahada Cumhur İttifakı ile ilgili bir hareketlilik açıkçası çok gözlemlemiyorum.
Hı. Peki Barış?
Önce şunu sormak istiyorum Sayın Uysal. Siz Altılı Masa'nın önemli bileşenlerinden birisiniz. Biz bu yayınlarda uzun süre sizleri ekrana çıkardık ve hep aynı soruyu sorduk. Sandık güvenliği, sandık güvenliği, sandık güvenliği. Ancak 14 Mayıs'tan sonra yine sizlerden şu öz eleştirileri aldık. Dediniz ki istediğimiz gibi her sandıkta var olamadık. İstediğimiz gibi sandık güvenliğini sağlayamadık anlamına gelebilecek cümleler söylendi. Bazı yerlerden ıslak imzalı tutanakların alamadığına dair maalesef itiraflar duyduk. Bunun hesabı ayrı bir yere. Ben şunu merak ediyorum. 14 Mayıs'ta başaramadığınızı bu 7 gün sonra başarabilecek misiniz? İnsanlar, sizi izleyen insanlara hem bir çağrınız var mı hem de bize güven verebilecek misiniz sandıklara sahip çıkma konusunda?
Tabii içinde nefes alıp verdiğimiz siyasal toplumsal iklimin bilinci içerisindeyiz. Bir siyasi partiyle rekabet etmiyoruz. Adeta bir parti devletine dönüşmüş, tüm organlarıyla beraber siyasetin üzerinde baskı uygulayan bir mekanizma var. Bu verili hal. Muhalefet olarak biz bunu öngörmediğimiz bir hal değil.
Tabii ikinci tur seçimlerde sadece Cumhurbaşkanlığı için bir oylama yapılacak. O açıdan da ben bu süreç içerisinde tüm muhalefet unsurlarının birinci turda yaşanan süreçler, bunlardan çok daha sıkı bir şekilde bu süreçte milletimizin her bir oyuna sahip çıkmak adına özellikle seçmenlerin yoğun olduğu metropollerden başlayarak, tabii Doğu Güneydoğu'nun kendine has şartları var. Bunları kabul ediyoruz. Oralarda bir takım baskılar, bir takım kolluk güçlerinin baskıları, farklı propagandalar, kamu gücünün kullanılması, bütün bunlara elbette meşruiyetten ayrılmadan bir direnç gösteriyoruz. Ama şunu ifade edebilirim, bu seçimlerde de çok daha fazlasıyla açık yürekli ifade edeyim, gençlerin ve kadınların seçimidir. Sandık başında da sadece parti örgütlenmeleri değil, sivil manadaki heyecanı, oya sahip çıkmak bu süreci hem kendi oy kullandıkları sandıklar hem onun dışında sivil inisiyatiflerden başlayarak seçmenlerimizin daha fazla aktif olduğunu görüyorum.
Hı hı. Peki şimdi bu bölümde de çok konuştuk. Size de sormam lazım. Çünkü bugün bir tweet attınız. Bu Türkçe bilmediği için Arapça cevap veren bir Suriyeli'nin videosu. A Haber'deki video. Bunu mu çok sordular size bugün? Nasıl sordular? Nasıl bir endişeyle sordular Sayın Uysal?
Çok uzun süredir maalesef Türkiye'de bir tarafta Suriyeli sığınmacılar meselesi, diğer tarafta işte konut satımı vesilesiyle Türk vatandaşlığının verilmesi. Bu konu çok sıcak bir gündem. Toplumumuzda her gün derinleşen bir endişe var. İşte iktidara yakın, iktidarın adeta Intertas Ajansı'na dönüşmüş bir yayın organı muhabiri soruyor, Türkçe cevap bekliyor. O noktada Türkçe bilmeyen, Arapça konuşan ama Türkiye vatandaşlığı hakkıyla beraber milletin kaderiyle ilgili, egemenlik alanı ile ilgili, varlığı ile ilgili tercihte bulunan, hüküm veren bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Bu tabii çok sarsıcı, çok irkiltici, muhalefet olarak seslendiğimiz iddiaların adeta somuta dönüşmesi. Pek çok noktada da insanlarımızın bu apaçık gizlenemez gerçeği vesileyle bizlere ifade ettiklerini gördük. Ben de ona referans vererek o paylaşımı yaptım. Milletimiz bu noktada çok hassas. Dünyanın her devleti gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti de niteliksiz insan gücü, niteliksiz sermaye, kirli sermaye çekeceğine nitelikli insan gücü, nitelikli sermaye, bütün bunları çekerken elbette sınırlı sayıda bir vatandaşlık hakkı tanır. Bugün Alman vatandaşlığı ile ilgili hangi şartları taşıdığına baksanız, yeteri kadar Almanca bilmekten tutalım, belirli süre ikametgahı, pek çok şartı var. Dünyanın hiçbir devleti kendi ülkesini istilaya açmaz. Bu maalesef Vatandaşlık satılması, Suriye kriziyle beraber verilen vatandaşlıklar, pek çok milletvekilinin Büyük Millet Meclisi'nin de başta olmak üzere İçişleri Bakanlığı'na, Göç İdaresi'ne, Nüfus Vatandaşlık İdaresi'ne sorduğu sorulara maalesef kamunun verilerine itibar etmemiz gerekirken sadece İçişleri Bakanlığı değil, TÜİK'ten Merkez Bankası'na hiçbir veriye itibar edemiyoruz.
Evet.
Siyaseten gizlendiği kanaatindeyiz. Bu noktada endişeler var. Bu endişelerimizi de teyit edecek bir görüntü olduğu kanaatindeyim.
Can Kakışım'ın size bir sorusu var.
İyi akşamlar Gültekin Bey. Bundan birkaç gün önce bir haber kulislere yansımıştı.
İyi akşamlar.
Sizin gerekirse Cumhurbaşkanı yardımcılıkları görevlerimizden feragat edelim ve böylece Sayın Kılıçdaroğlu'nun elini rahatlatalım dediğiniz yönünde. Bunun bir gerçekliği var mıdır acaba? Varsa neden böyle düşündünüz?
Değerli hocam şöyle tabii biz toplantılarımızda değişen şartlar var, farklı stratejiler, farklı taktikler, bütün bunları değerlendiriyoruz. Toplantılarda yaptığımız değerlendirmeler açıkçası orada kalıyor. Bütün meselemiz milletimizin derinden bir nefes almaya ihtiyacı var. Bu stratejiler çerçevesinde bir geniş çerçevede farklı değerlendirmelerim oldu. O açıdan ben bambaşka bir çerçevede değerlendirmeler yapıyorum. Bu hususta açıkçası kamuoyuna bugün yapabileceğim bir açıklama yok.
Peki Fikret Bila?
Evet, ben de Sayın Genel Başkan'a en çok tartıştığımız sandığa gitmeyen seçmeni sandığa götürmek için acaba ev ev ziyaret edip bir ikna programı uyguluyor mu Millet İttifakı? Kimlerin sandığa gitmediği herhalde biliniyordur. Böyle bir çalışma başladı mı veya başladıysa olumlu sonuçları alınıyor mu?
Fikret Bey, her gittiğimiz yerde bu hususun üzerinde hem çağrılar yapıyoruz genel olarak hem de tabii daha küçük mahallelerden metropollere gittikçe sandığa gitmeyen seçmeni hem belirlemek hem mobilize edebilmek açısından farklı zorluklar var. Daha dar mahallelerde, daha dar yerel mahallelerde sandığa gitmeyen seçmeni hem tespit edebilmek hem ulaşabilmek hem de mobilize edebilmek çok daha kolay. Muğla bu açıdan tabii Türkiye ortalamasının üzerinde sandığa katılım oranı %90 civarında ama hala topyekün baktığınızda 8,5 milyona yakın sandığa gitmeyen seçmen kitlesi var. Bu seçim bu ülke için Türk demokrasisinin en zor sınavı olarak hep niteleyerek bugünlere kadar geldim. Bu noktada vatandaşlık hakkının en temel görevlerinden birisi oy kullanmak. Bu hususta kararlı seçmenin, ülkeyle ilgili derin endişe yaşayan seçmenin daha fazlasıyla katılımın ikinci turda atacağını ben gözlemliyorum. Elbette deprem vesilesi, insanların farklı coğrafyalara kayıtlarının dışında hem yaşıyor olması hem mobilize olması önümüzde bir takım engeller ama bu şuurla geniş kitlelerin hareket edeceği ve bu noktada katılımın da ilk turda katılmayan seçmenlerin daha fazlasıyla sandık başına gideceğini öngörüyorum. Biz de bu noktada tüm teşkilatlarımıza ortak paydada ittifak içerisinde yürüyen ilçe teşkilatlarından başlayarak bu hususun üzerinde dikkatle durmalarını hem telkin ediyoruz hem de sahada sözümüzle bunu destekliyoruz.
Sinan Oğan'ın yarın bir açıklama yapıp kararını kamuoyuna duyurması bekleniyor. Siz oradaki yani 14 Mayıs'tan sonra merkezinde Sinan Oğan'ın olduğu sürece nasıl bakıyorsunuz? Mesela nedir beklentiniz yarın? Biraz sanki Cumhur İttifakı'ndan yana tavır alabilirmiş gibi bir izlenim doğdu sanki. Sizin öngörünüz var mı? Ne bekliyorsunuz?
Senem Hanım, başat iki aktör var. Birinci turda da böyleydi. İkinci tura kaldı. Zaten en fazla oy alan iki aktör var. Temel tezleri itibariyle ortada bir paket program var. Demokratik değerlerden, Cumhuriyetimizin değerlerinden, serbest piyasadan başlayarak değerler temelinde bu ülkenin tarihi yürüyüşü içerisinde kademe kademe olgunlaştırdığı bir perspektif var. Bir de bunun karşısında adeta tarihi geriye doğru akıtırcasına Türkiye'yi içe kapatan, ekonomiden başlayarak talimatlı bir ekonomi, toplumsal hak ve hürriyet alanlarına müsaade edildiği kadar hak ve hukuk düzeni diyen, fırsat eşitliğini bir ahbap çavuş düzeni olarak ortaya koymuş ikinci paket program var. Bu da Cumhur İttifakı'nın temsiliyeti. Elbette burada Sayın Oğan ve Sayın İnce 3. ve 4. aday olarak seçim yarışı içerisindeydi. En nihayetinde Sayın İnce çekildi, Sayın Sinan Oğan kaldı. Ben çok temel bu ittifaklar sürecinde de gözlemlediğim ve aslında ısrarla çizdiğim bir husus var. Siyasi partiler temsil ettiği kitlelerin vicdan hizasında, akıl hizasında, temel değerleri etrafında o noktada tercihler yapmazlarsa adeta çek senet cirolar gibi arkasına aldıkları seçmen desteğini kendi günübirlik görüş değişiklikleriyle beraber farklı istikametlere götüremezler. Bir şey çok net. Netice itibariyle Sinan Oğan'a da, Sayın Sinan Oğan'a da destek veren seçmen muhalif seçmen ve muhalefet dozajı, itirazı, bu iktidara itirazı, Sayın Erdoğan'ın şahsında AKP'ye itirazı çok daha derin ve katı olan bir seçmen kitlesi. Ben bu manada aleyhte farklı muhalif tavrın dışında bir tercihin bu noktada çok işe yaramayacağı kanaati içerisindeyim. Elbette Türkiye %15-20'lik bir kesimin dışında çok derin mahallelere, kimlik sahalarına ayrılmış durumda. Bu açılardan da bakınca ben büyük ölçüde muhalif seçmenin yine iktidara karşı pozisyon alacağı kanaati içerisindeyim. Elbette bu noktada hem Sayın Sinan Oğan hem de Onunla beraber hareket eden insanlar, mücadele veren insanlar bu noktada tercih yaparlarsa önümüzdeki süreçte hem siyasi olarak toplumsal desteklerini kaybetmezler hem de doğruyu yapmış olurlar. Ben açıkçası bir yorum da getirmek istemem. Bu sürecin başından itibaren biz temel ölçüleriyle beraber sağlıklı işlemesi, muhalif seçmeni konsolide edebilmek, var olan keyfi rejim olarak tarif ettiğimiz sınırsız yetki sıfır denetim mantığı içerisinde kurgulanmış ve Sayın Erdoğan için organize edilmiş, formatlanmış ve onun dışında bir başkasının bu yetkileri kullanmasını iktidarın tahammül edemeyeceği bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine karşı önemli sayıda muhalif bir yüzde var. Bu %60'ların üzerinde itirazı olan kitle var. Bu kitleyi azami düzeyde sandıkta mobilize edebilmek, konsolide etmek temel stratejimiz bu istikamette.
Evet. Şimdi Barış'ın da ilk sorusu o yöndeydi. Sandıkta, sandık güvenliği, oylara sahip çıkma, orada olacak mısınız? Mesela ben İçişleri Bakanı'nın son açıklamalarına bakıyorum şimdi. Oy ve ötesi üzerinden yine böyle suçlamayan bir dil var. Hatta sonrasında şöyle bir çağrısı var. Sandık kurulu başkanlarına tekrar ifade ediyorum. Geçen dönem bunları sınıflara alıp bunlara gözlemci statüsü vermek yanlıştı. Ve diyor ki bu defa almayın diyor yani sınıflara. Fakat bugün mesela Ekrem İmamoğlu İstanbul'da Türkiye Gönüllüleri, Oy ve Ötesi, işte CHP görevlileri, Millet İttifakı'nın tüm paydaşları bir araya geldiler ve birlikte bir pazar günü konuştular. Şimdi bu noktada mesela İçişleri Bakanı'nın da bu açıklamaları ortadayken pazar günü ne yapacaksınız Sayın Uysal?
Tabii bir gerçeğin altını çizmek lazım. Türkiye'de seçimler İçişleri Bakanlığı'nın denetimi altında gerçekleşmiyor. Hakim denetimi altında gerçekleşiyor. Bu kararları verecek olanlar da Yüksek Seçim Kurulu'ndan başlayarak sandık kurul başkanlarıdır, ilçe seçim kurulu başkanlarıdır. Türkiye Cumhuriyeti her vatandaşının kendi kullandığı sandık da dahil olmak üzere bu sürecin sağlıklı işlemesi noktasında bir vatandaşlık vazifesiyle beraber bu inisiyatif alabilme hakkı var. Bunun üzerine Sayın Soylu'nun gölge düşürebilmek gibi bir hakkı olmadığı kanaatindeyim. Zaten itirazımız buradadır. Bu tür kolluk gücünün başında olan ve bugün milletvekili seçilmiş hüviyetleriyle hala bakanlıkları sürdükleri fiili bir gerçeklik var. İşte parti devleti dediğimiz hakem noktasında bulunması gereken kurumların, ki geçmişte hatırlarız parlamenter sistemde İçişleri Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı geçici de olsa bağımsız bakanlar tarafından seçim süreci yürütülürdü. Bunun ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu görüyoruz. O açıdan bakınca oy ve ötesi gibi sivil inisiyatifleri çok uzun süredir iktidarın toplumsal rızayı üretemediği, toplumsal desteğinin kademe kademe azalmaya başladığı andan itibaren toplum nezdinde, kamuoyu nezdinde kriminalize etmek, korkutmak, caydırmak gibi bir stratejileri var.
İktidarın adeta aparatı haline dönmüş Anadolu Ajansı'nın verilerine alternatif olarak ajansların verilerini bile neredeyse kendileri için tehdit, sandık güvenliği açısından da bu noktadaki sivil organizasyonların bu sürece denetim vazifesini yapmalarına katılımın adeta kriminalize ederek engelleme gayretleri içerisindeler. Geçmişte de farklı siyasi partilerin desteğiyle beraber bu tür örgütlenmeler müşahit olarak sandıklar başında bulundular. O zamanki yayınlarını da hatırlıyoruz. İktidarın yedeğini aldığı bir takım yayın organlarında nasıl hedef gösterildiklerini görüyoruz. İster geçmişte Ankara'da Ankara'nın oyları, Türkiye genelinde oy ve ötesi ve bugün Türkiye gönüllüleri ne yaparlarsa yapsınlar bu noktadaki inisiyatifi bilinçli bir şekilde gençlerimizden, kadınlarımızdan başlayarak bu süreç içerisinde olacaklardır. Bu tür sözler adeta toplum önünde caydırma teşebbüsüdür. Bu da demokrasiye, demokratik düşünceye ne kadar içselleştirdikleri ve saygı duyduklarının turnusol testidir. O zihinlerin arkasındaki fikir ortalığa dökülmüş durumdadır.
Peki. Pazar günü ne olacak Sayın Başkan? Son soru, çok kısa cevap lütfen.
Biz milletimizin bir uyanış, bir çığlıkla, bir feryatla beraber bu sürecin içerisinde Türkiye'yi tarihi yürüyüşü içerisinde yürümesi için tercih yapacağı kanaatindeyim. Bu noktada milletimizin talep ve ızdırapları bizim kılavuzumuz. Bunun için mücadele ediyoruz. Türkiye'ye korkuyu dayatanlara karşı hep umut dedik, hep pozitif şeyler söyledik. Bugün de milletimizin, cumhuriyetimizin, demokrasimizin değerlerini merkeze almış. Demokrasi, hukuk, temel hak ve hürriyetler, cumhuriyet verili olarak bulduğumuz bu değerleri bugün alın teri dökerek, mücadelesini vererek sahada, her alanda vatandaşlarımız bunların kıymetinin bilinci içerisinde bunun gereği olarak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu başarıya ulaştıracak bir iradeyi büyük bir çoğunlukla sandıkta göstereceğine inanıyorum.
Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal. Çok teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Muğla'dan tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum.